Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün hava çok soğuk ve acayip yağmurlu. Yani bir akşam biraz çalışma yaptım. Bıçağı açmıştım biliyorsunuz. Bıçak şu. Şunlar da zımparalarını falan yaptım. O kadar sıvı mayı, yani hafiften jelimsi yapıştırıcı aradım. Buralarda pek yok. Açıkçası Carrefour'a kadar gidecek de şey yok. Bizim Carrefour'un oralarda çok ciddi esiyor. Caffari, Gaffari diye bir yapıştırıcı. Üzerinde şöyle yazıyor. 2K epoksi macun. Yani şuralarda iki tane macun var. Bu iki macunu karıştırarak bu zımparaladığım şeyleri, ne derler? Malzemeyi bıçağa yapıştıracağım. Aslında aralarına çok ince fiberimsi malzeme renk versin diye istiyordum ama dediğim gibi yani hava o kadar soğuk ki çok da şey yapacak durumda değilim. Az sonra macunu yaparken tekrar bir çekim yapacağım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, ne kadar başarılı olacak bilmiyorum ama şu kadar şey yaptım. Birbiriyle muhtemelen bunları karıştıracağız. Ve bunlar kimyasal bir tepkime gösterecek. Ondan sonra sertleşecek durum. Bunu gösteriyor. Aynı diş malzemelerinde olduğu gibi veya araba kaporta malzemesinde olduğu gibi. Evet, bir ısı az da olsa bir ısı oluşturmaya başladı. Bir kimyasal tepkimeye girdi. Evet dostlar, bu biraz vakit alacak. Tekrar parça parça ben şey yapacağım. Video çekeceğim. Bıçağımızı mengene ve işkencelerle sıkıştırdık. Bakalım yarın ne sonuç çıkacak. Çünkü eğilip daha fazla hareket ettiremiyorum. Umarım bu çelik macun gibi sert kalır. Kalmazsa da ne yapalım? Lades demiş oluruz biz de. Kaybetmiş oluruz. Selam ve muhabbetle. Evet sevgili dostlar. <clears throat> Tekrar selamünaleyküm. Dün akşam yapıştırmaya bıraktığımız olur mu olmaz mı çelik macunuyla yapıştırdım. Bilmiyorum ama şu an bütün gün, yani bütün gece orada durdu. Aha. Eğer darbelerde açılmazsa bayağı beton olmuş. Yani bildiğiniz beton ama daha sonra ne olur bilemem. Şimdi bunu pimlerini çakacağız. Pimlerini. Daha sonra kabasını alacağız. Sonra da arkadaşlar parmak taşlamalarımız var. Parmak taşlamamız. Şöyle çeşitli yapılarda. Bunları işlerken göstereceğim ama şu an cuma saati, selalar okundu. Abdest alıp cumaya gidelim, ondan sonrasına bakalım. Selametle. Evet sevgili dostlar. Şunlarla işledik bıçağımızı.
Tabii işlerken video çekmek çok zor oluyor. Yani pozisyon gereği burası çok uygun değil. Bir tripodumuz da yok. Şimdi çıkan sonuç şimdilik bu. Şimdilik bu. Şimdi ara aparatlarla da işte desen veya kertik neyse bunları yapacağız. Bilahare devam edeceğiz. İşte sonuç çıktıkça sizlere böyle göstereceğim. Şimdilik selam ve muhabbet ile demeden önce arkadaşlar temin başıma gelen sarı perçinleri vurduk. Şeye getirdik, bir kıvama getirdik ama eldiven takmamıştım. O sarı perçinler çok ciddi canımı yaktı çünkü acayip derecede ısınıyorlar ve adeta baş parmağım şey tuttu. Kabuk bağladı, canım yanıyor. Onun için benim düştüğüm hataya siz düşmeyin. Güvenlik önce gelir deyip güvenlik şeyimizi de takalım maskemizi. Evet dostlar, birkaç kendimce desen açmaya çalıştım şeye. Şöyle parmaklarıma denk gelsin diye. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum. Biraz da ben çabuk maymun iştahlıyım, çabuk yoruluyorum, sıkılıyorum. Şimdi de sapın cilasına geçtim. Biraz oradan video atayım size. Yüzey buraya göre parlıyor. Daha sonra verniğini atıp artık namlu çalışacağım. Arkadaşlar elmas disk. Şimdi şurada göstermeye çalışayım. Görebilecek misiniz? Alt ve üst. Tabii daha yeni aklıma geldi. Hemen elmas diskin altlara kesici ağza doğru ve yukarıya doğru izlerine bir bakın. Şimdi bunu elmas diskle işleyeceğim. Bastırmadan bıçağın ağırlığıyla üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Kesikleri alsın diye. Böyle çok hassas aparatlarım olmadığı için biraz ananevi el yordamıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ananevi ölçülerde. Çok hassas değil. Ha, tamamen olacak mı? Cam gibi olacak mı? Ayna gibi olacak mı? Zaten beklentilerimi o kadar yüksekte tutmadığım için. Ama arada çok ciddi farklar var. Yani malzeme çok ciddi fark ettiriyor. Ama tabii epey bir zaman alacak. Onun için ben sizin değerli vaktinizi almayayım. Sonra şurada Grizax zımpara var. Hemen şu taraftaki diskte. Onda bir bundan ince mi kalın mı? 800 ama ne verecek bilmiyorum. Onun için onu test ettikten sonra. Sevgili dostlar, buraya kadar getirdik. Daha fazlası zarar. Kendime, elime göre işaretler attım işte. Bana hayırlı olsun. Kağıt testimi, kıl testimi. Şöyle bakalım bakalım kıl ne yapacak.
Temiz. Selam ve muhabbet ile.